Hadi be annem. Senin ellerin de çok güzel maşallah.
Sağ ol çocuğum.
Ne dediniz efendim? Dul karı olduğunuzu nereden bildim?
Ne bildin sen bizim iki bu garibimiz olduğumuzu,
Vallahi bilmiyordum.
İki garibanız bu çocuğum, iki gariban.
garibimiz bizim, gelimiz yok, götürenimiz yok çocuğum orada.
İkiniz de dul musunuz?
Ha, ikimiz de 30 sene oldu, 30.
Siz kaç yıllık dulsunuz efendim? 30 sene. Allah rahmet eylesin.
30. Ha, nur içindeyiz.
Mekanı cennet olsun, nur içinde.
Sağ ol.
Siz kaç yıllık dulsunuz efendim?
Ben yeni öldü daha, 3 senelik daha benim.
3 senelik dulsunuz.
Hey, benim iyi daha iyi.
Birbirinizi mi eğleniyorsunuz, eğiliyorsunuz böyle?
Bu benim yanıma geliyor, benden avunuyor, ne yapsın?
Sen bundan avunuyorsun gari çocuğum.
O benim yanıma geliyor, avunuyor.
Çocuk işte başka yere gidemiyorsun, gençlerin yanına gidemiyorsun çocuğum.
Aa, gençler almıyorlar mı sizi aranıza?
Ya almıyorlar gençler çocuğum, kocalar ikisi bir yer oluyor gari. Biz bununla eğleniyoruz. Akşam oldum bunun yanına gidiyorsun, o benim yanım geliyor.
Bir de aretlik dedikleri bir şey var. Siz aretlik misiniz?
Ha, işte, ha, ahiretlik işte.
Sen de mi dul karı?
Ha, o da
Gel. Gel.
Güzel dur.
Efendim pazarımızın dul karı bölümü.
Ha, söyle çocuğum.
Onlar isim neydi efendim sizin?
Ama ben vermeyeyim çocuğum ben.
İsminizi vermiyorsunuz.
Ya çoğum.
Süpürgeleri siz mi satıyorsunuz?
Ben satıyorum ben.
Süpürgeci teyzenin reyonunun olduğu yer pazarda dul karıların toplanma yeri. Ama öyle anne.
Ha. Ölüm her şey hazırız çocuğum. Hindi hazırız biz ölüme.
Faydası mı olur çocuğum olur?
Hayır hayır, yani o siz gitseydiniz adam kalsaydı daha zor olmaz mıydı?
Ya faydası mı olur hiç? Biz gitseydik adam evlenecek diye koşuyordum.
Onu kim bakacak?
Biz oturuyoruz bak, evlenmeye düşünmüyoruz.
Siz gitseydiniz adam evlenecek miydi?
Oturuyoruz. Evlenmemi ne yapacak? Kim bakacak? Kim bakacak adamlara? Rezil hep adamlar hindi.
Arkada kalanlar rezil oluyor.
Biz oturuyoruz bak.
Nasıl? 70'inde kim alacak canım onu?
Ha, alırlar.
Ya yüzüm
Aylığı olduktan sonra alırlar.
Öyle mi?
Ha, aylığı olduktan sonra alırlar.
Maaş için mi varıyorlar adamı?
Ben ne bileyim ben çocuğum Allah
Evi yok da mı yok. Mesela aylık olması ne olur? O zaman varıyor kocaya. Ev olmayınca.
Öyle. Öyle mi?
Sokakta kalıyor adam ölünce.
Yani hanımın gitmesinde de tövbe estağfurullah.
ne çıkacağız şimdi biz ben tabii anam buldum bu fakat çık gezgahı.
Aç gezeyim ben. Allah kolaylık versin. Kesik mi satıyorsun sen?
Evet.
Bu kesik ne?
Bayağı kesik inekten oluyor.
İnek sütü.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz onu?
Sağıyorsun, pişiriyorsun. Ondan sonra yağı atıp ayran yapıyorsun. Böyle kesiği oluyor.
Bu kahvaltılıklarda falan mı kullanılır bu?
Evet, evet. Sen köyler çok geziyorsun, yiyorsun börekler böyle kesiklerle şeylerle.
Parmağının ucunu acık alıp ikram ederlerse yiyorum tabii canım yani.
Buyurun.
O çok parça. Az bir şey ucundan.
Çok mu olur lan? Ye. Buyurun sen de ye.
Az bir şey daha canım, biraz daha bu.
Lan ye hadi bir geri geçelim bu. Ye. Hoppa. İle elimi diyeceksin. <laughs> Hadi yarabbim. Yoğurt yiyeceksin, yoğurt ye. Boğazın alıyor öndeki.
Çok güzel bir kemik bu.
Tabii güzel ya. Neye uğraşıyoruz biz? Neye uğraşıyoruz? Kesik yapmaya uğraşıyoruz. Böyle yoğurt yapmaya uğraşıyoruz.
Dün mü yaptın bunu annem?
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Bu nedir anacığım?
Brokoli. Brokoli. Öyle biliyoruz adını oğlum.
Ha, brokoli. Öyle miydi?
Evet, brokoli.
Ben de tam bilmiyorum adım da. Brokoli. Brokoli miydi?
Evet.
Brokoli. Bunu kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Kendimizin, evet. Her şey kendimizin oğlum.
Aydın'da brokoli yetiştiriyoruz.
Işıklı köyünde.
Işıklı köyünde brokoli yetiştiriyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Tarlası mı var bunun, bahçesi mi var?
Bahçe kendimizin oğlum. Kendimizin.
Nerede kullanılıyor bu?
Kendi fidanımızı da kendimiz yetiştiriyoruz.
Nerede kullanılır bu anacığım?
Haşlıyoruz. Yağı ekşi koy üstüne. İçine tabii salata niyetine şey havuçlandı haşlayabilirsin.
Salata niyetine mi?
Çiçekli de koyabilirsin çiçek.
Bunlar marul.
Marul, evet. O da kendimizin.
İyi marulu nasıl anlarız? Çünkü bazı hanımlar geliyor, göbeğine bakıyor, bakıyor.
Tabii boylu olur. Göbeği beyaz.
Gösterebilir misiniz bir tanesini?
Ama benimkileri soğuk vurdu. Gıra yaptı da. Onun için soğuk vurdu. Çok iyisi yok.
Allah'ım böyle bir esnaflık yok ya. Bu ancak bizim memleketimizde olur. Yoğurdum ekşi diyen tek esnaf bizim memleketimizde. Benimkiler o kadar iyi değil çocuğum diyor ya. Ya şey alın ya, ne bileyim, örnek alın ya diğer esnaflar.
Parası da ona göre oğlum. Ne yapalım?
Öyle anneciğim ama ticarette asıl olan dürüst olmak.
Evet. Tabii tabii. Helal ondan kazanmak parayı.
Hoş geldin. Hoş geldin. Ne buldun ha yorgunluk? Otur dinlen.
Yok yok, siz oturun.
Otur otur.
Otur otur.
Otur. Ha, sen çok yorulmuşsun.
Otur canım. Yok sen az önce diye oturdun, onun için dedim ben de.
Ha, ondan bilirim. Bunlar Düngür Osman Bükü'nde oturuyorlar. Buraya kızım verdim ben bunları.
Kızınızı mı verdiniz? İyi bakıyorlar mı kızınıza?
Bakıyorlar, bakıyor.
Ne zaman verdiniz kızınızı?
10 sene kadar oldu.
Memnun musun dünürden?
Memnunum.
Sizden para alıyor mu alışveriş yap?
Alıyor, hem fazlasından alıyor.
Fazlasıyla mı alıyor?
Alıyorum alıyorum.
Dünürüz diyor, hem fazlasından alıyor.
Hem kızınızı vermişsiniz hem de alışveriş yapınca üstte para mı verin?
Alışveriş vermeyince olur mu kardeşim?
Veriyor. Bundan kendinin değil ki çocuğum, alışveriş ediyorlar ya.
Alıp satıyorum ben.
Başka yerden alıyorlar.
Olur mu canım? İnsan akrabadan para alır mı? Hem de dünürünü.
Ne yapayım gari? Alıyoruz kardeşim.
Ama siz bu hanımın kızını almak için kim bilir ne diller döktünüz.
Almışsınız ne için?
Döktü.
Hadi sen verecek mi?
Zorla verdim.
Zorla aldım.
Nasıl zorlan?
Diledim böyle. Rica ediyorum kızını benim oğlumu ver dedim. Oğlum memur dedim.
Kapılarında süründünüz bu hanımın kızını alacağız diye.
He.
Alınca kadar süründüm.
Şimdi tezgahın önünde siz mi süründürüyor? Bekle azıcık, müşterim var.
Hayır. Hayır süründüğüm yok. Rica hoş geldin dünürüm diyorum.
Fazla alıyor diye benden diye.
Nasılsın iyi mi diyorum.
Sonra da
Son tabii paralarını alıyorum cebi katıyorum.
o iş başka, akrabalık başka.
Canım tabii canım, ceplerimiz ayrı.
Tabii. Tabii.
Cebimiz ayrı çocuğum.
Tabii.
Turp mu bu?
Hayır pancar.
Pancar mı?
Evet.
Ne pancarı?
Pancar, kırmızı pancar bu.
Kırmızı pancar.
Nesi oluyor bunun?
Hem salatası oluyor hem kavurması oluyor.
Kavurması mı?
Evet.
Pancar kavrulur mu canım?
Kavruluyor.
Kavruluyor.
Çok güzel oluyor hem.
Çok güzel oluyor hem.
Soğanla bunu kavuracağız.
Pırasayla.
Pırasayla.
Evet.
Kellilerini de turşu yaparız.
Turşu yaparız.
Ha şu sapını kavuruyoruz biz yani.
Evet.
Memnunum beyimden.
Memnunsun adamı herhalde köle gibi çalıştırıyorsun tezgahta. Şöyle eşinizin yanına geçiniz.
Hayır, köle değil. Karşı karşıya devamlı çalışıyoruz.
Peki bu adamın içi mi yanıyor yaka bağır açık bu kış gününde?
Allah ne bileyim ben herhalde yanık. Yanık olmamış olsa açmaz.
Dayı için mi yanıyor?
İçim yanıyor, içim.
Niye yanıyor için?
Bildi içim yanıyor. Yalnız olduğumda zor geliyor, içim yanıyor.
Yalnız olduğundan.
Yalnız olduğumda.
Olur, tanıştırayım. Eşin.
Eşim ama eşim.
Eşin. Yalnız değilsin dayı.
Yine ayrı duruyoruz ya. Baksana burada ayrımız ayrı yine.
Allah'ım ya Rabbim, aşkın böylesi. Senin durduğun tezgah burası.
Orası.
Burası dur kaç adım? 1, 2, 3. Annemin durduğu tezgah 3 adım. 3 adımdan sen hasretlik mi çektin?
Üç adım. Tabii çekiyorum hasretlik. Dibimde olacak böyle dibimde yan yana böyle yan yana olacağız. Böyle oldu mu yanmaz, içim iş olur. Böyle yan yana oldum daha rahat oluyor.
Sus! Sulu göz oldum ben de yaşlanınca ya. Allah'ım ben böyle... Ya sen ciddi misin dayı ya?
Tabii ciddiyim. Ciddi.
3 adımdan hasretlik mi çekiyorsun?
Hasretlik çekiyorum. Üç adımda hasretlik. Birbirinin yanında oldum daha rahat oluyor. Ayrı oldum olmuyor.
İlla elin omuzunda mı olacak?
Böyle olacak, böyle olacak, böyle olacak.
Ha bak böyle olacak.
<laughs> Böyle oldum daha rahatız.
Böyle ettik mi daha güzel olur.
Böyle durun ne olacak?
Aa, olmuyor o zaman. Bu ayırıyor o yere.
Şu değil mi? Şu.
O ayırıyor işte.
Şu işte para el bu.
O ayırıyor o yere. Ama o olmuş biz beraberiz.
Değil mi?
Tabii.
Ah para olmuyor tabii.
Ama o da olmadı mı olmuyor. Olmuyor tabii.
Yani para o kaygın olmasa 24 saat el ele göz göze diz dize.
Ha. Hiç ayrılmayacağız. Biz evde olup beraber duruyoruz. Hiç ayrılmıyoruz biz.
Ara ara böyle satış yaparken böyle şey yapıyor musun belki?
Tabii göz altına bakıyoruz böyle.
He?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.